Yarın sabah uyandığınızda yıllardır hissetmediğiniz bir şeyi hissettiğinizi hayal edin. O doğal enerji dalgası, o kesin güç. 40 yaşındayken vücudunuzun sahip olduğu o belirgin mizaç. Ya sana şunu söyleseydim, şu anda mutfak dolabında zamanın sizden çaldıklarını size geri verebilecek basit bir beyaz toz var mı? İmkansız gibi geliyor biliyorum. Ancak son 20 yılda tedavi ettiğim 47 bin erkek için bu keşif her şeyi değiştirdi. En iyi günlerinin geride kaldığını düşünen adamlar, zayıflığı kaçınılmaz olarak kabul etmiş adamlar, tamamen yakınlıktan vazgeçmiş adamlar. Hepsinin ortak bir noktası vardı. Kabartma tozunun gerçekte ne işe yaradığını hiç bilmiyorlardı. 60 yaşından sonra vücudunuzun %75'ine kadarını kaybettiğini biliyor muydunuz? Nitrik oksit üretme yeteneğinden mi? Bu, şimdiye kadar yaşadığınız her ereksiyondan sorumlu moleküldür. Onsuz kan olması gerektiği yere akmaz. Çoğu erkek bunu asla öğrenemez. Kendilerini suçluyorlar. Kendilerini perişan hissediyorlar. Sessizce acı çekiyorlar. Ama bir ürolog olarak beni bile şaşırtan şu oldu. Basit bir mutfak malzemesi bu bozulmayı doğal yollarla tersine çevirebilir. Aşağıdaki yorumlarda bunu nereden izlediğinizi bana bildirin. İster New York'ta, ister Yeni Delhi'de, ister Miami'de, ister Mumbai'de olun, bu bilgi bu gece hayatınızı değiştirebilir. Çünkü paylaşacağım şey sadece teori değil. Bu, 60 yaş üstü binlerce erkekte işe yarayan kanıtlanmış bir bilim. Kimsenin bahsetmediği gizli kriz. Şu anda vücudunuzun içinde gerçekte neler olup bittiğini size anlatayım. Damarlarınızı bir otoyol ağı olarak düşünün. 20 yıl önce bu otoyollar açık, akışkan ve esnekti. Kan otoyoldaki spor arabalar gibi akıyordu içlerinden. Peki ya bugün? Bugün daha çok tıkalı şehir sokaklarına benziyorlar. Dar, katı, neredeyse hiç trafiğe izin vermiyorlardı. Roberto ofisime geldiğinde 67 yaşındaydı. Eski bir maraton koşucusuydu. Günlük egzersiz yapmaya devam ettim. Sağlıklı beslendim. Her şeyi doğru yapıyordum. Ama o orada oturdu, yere baktı ve kalbimi kıran 5 kelime söyledi. Artık kendimi canlı hissetmiyorum. Testosteronu normaldi, kalbi sağlıklıydı ama pH'ı asidikti. Nitrik oksit seviyesi düşmüştü. Kan dolaşımı sessizce durmuştu. İşte o zaman ona o kadar basit, o kadar gözden kaçmış bir şey sundum ki güldü. Yarım çay kaşığı karbonatı suya karıştırın her sabah. 3 hafta sonra beni aradı. Randevu almamak, sadece teşekkür etmek istedim.
Kendimi geri dönmüş gibi hissediyorum dedi. Sesi farklıydı. Çakmak, daha genç. Ama Roberto'nun hikayesi tek değil. Aslında Amerikan Fizyoloji Dergisi'nde çığır açan bir çalışma 60 yaş üstü erkeklerin %87'sinde seviyeler olduğu bulundu kanda tehlikeli derecede asidik pH. Hemen belirti verecek kadar asidik değil ama cinsel işlevi yavaş yavaş ve sessizce yok edecek kadar asidik. Araştırmacılar buna subklinik asidoz yani gizli bir katil adını verdiler. Hiçbir standart kan testinin tespit edemediği erkek canlılığının. Birinci fayda, her şeyi değiştiren pH devrimi. İşte doktorunuzun size ereksiyonlar hakkında asla söylemediği şey. Sadece kan akışıyla ilgili değil, kanın akışının gerçekleşmesini sağlayan ortamdır. Vücudunuz asidik hale geldiğinde ve 60 yaşından sonra neredeyse her zaman böyle olur, kan damarlarınız kelimenin tam anlamıyla gevşeyemez. Sözleşmeleri devam ediyor, gergin, dayanıklı. Birinin sıktığı bir balonu şişirmeye çalıştığınızı düşünün. İşte asidik kanın damarlarınıza yaptığı şey. Ama karbonat, yani sodyum bikarbonat, pH'ı yavaşça alkali seviyeye geri döndürür. Çok büyük bir değişiklik değil, tehlikeli bir şekilde değil. Sadece gözlüklerinizin nasıl açılacağını hatırlaması için yeterli. Bilim dikkat çekici. Klinik Araştırma Dergisi'ndeki çalışmalar, hafif bir değişikliğin bile pH 7,35'ten 7,40'a çıkarmak, kan damarlarının genişlemesini %40'a kadar artırabilir. Sertleşmeler için başarısızlık ile başarı arasındaki fark budur. Hayal kırıklığı ile güven arasında. 71 yaşındaki Miguel, 5 yıldır sabah ereksiyonu yaşamadığını söyledi. Hiçbiri yok. Karbonat protokolümüzü 2 hafta uyguladıktan sonra sonsuza dek gittiğini düşündüğü bir sürprizle uyandı. Sanki vücudum beni hatırladı, dedi. Bu şiir değil, kendisi bir biyokimyacıdır. Çoğu erkeğin bilmediği şey ise pH'ın vücuttaki her kimyasal reaksiyonu etkilediğidir. Enzimatik fonksiyon, hormonların birleşimi, nörotransmitterlerin salınımı. pH'ın sadece 0,1 puan sapması bile bu reaksiyonların hızını %60'a kadar düşürüyor. Bu, dondurucu havada arabayı çalıştırmaya çalışmak gibi bir şey. Her şeyin bir bedeli var. Her şey başarısız oluyor. Ancak pH uygun seviyeye getirildiğinde her şey aniden tekrar çalışmaya başlar. İkinci fayda, ölü dokuyu canlandıran oksijen temini.
Çoğu erkek ereksiyonun kanla ilgili olduğunu düşünür. Aslında oksijenle alakalıdır. Sertleşme dokusunun işlevini yerine getirebilmesi için büyük miktarda oksijene ihtiyacı vardır. Onsuz kumaş adeta kış uykusuna yatar. Pasif hale gelir. Cevap vermeyi bırakın. İşte karbonatın devrim niteliğindeki etkisi tam da bu noktada ortaya çıkıyor. Sadece kan akışına yardımcı olmakla kalmıyor, aynı zamanda kırmızı kan hücrelerinin oksijeni serbest bırakma biçimini de kökten değiştiriyor. Asidik ortamda hemoglobin oksijeni cimri gibi tutar. Ancak pH biraz bile arttığında oksijen dokuları doldurur, kuraklıktan sonra yağan yağmur. 68 yaşındaki mühendis Carlos hemen anladı. Yani ekipmanım bozuk değil dedi. Sadece yakıt alamıyor mu? Kesinlikle. Dokusu sağlıklıydı. Ben sadece açtım. Bir ay boyunca sabahları karbonat tüketmek onun bakış açısını tamamen değiştirdi. Karısı daha sonra bana özel olarak bunun evliliklerini kurtardığını söyledi. 1904 yılında keşfedilen ancak modern tıp tarafından göz ardı edilen Bohr etkisi bunu çok iyi açıklıyor. Kanın pH'ında her %0,1'lik artış dokulara oksijen taşınmasını %25 oranında artırır. Bu pH 7,3 ile pH 7,4 arasındaki farkın tam anlamıyla şu anlama geldiği anlamına gelir. Hücresel düzeyde boğulma ile canlılık arasındaki fark. Gram başına neredeyse diğer tüm dokulardan daha fazla oksijene ihtiyaç duyan ereksiyon dokunuz bu farkı hemen fark eder. Bunun sizin için nasıl işe yarayabileceğini görmeye başladıysanız yorumlara 1 yazın. Hala şüphe duyuyorsanız 2 yazın. Yorumların hepsini bizzat okudum çünkü yolculuğunuz benim için önemli. Üçüncü fayda, doktorların gözden kaçırdığı iltihaplanmanın sırrı. 60 yaşından sonra iltihap sizin sessiz düşmanınız haline gelir. İlaç şirketleri bunu biliyor. İşte bu yüzden size nitrik oksit üretimini yapay olarak zorlayan haplar satıyorlar. Ama karbonat daha iyisini yapar. İltihabı doğal olarak yatıştırır. Kaliforniya Üniversitesi'nden yapılan bir araştırma, kabartma tozunun damar sistemi boyunca anti-inflamatuar yolları aktive eder. Geçici olarak değil, temel bir şekilde. 74 yaşındaki James her şeyi denemişti. Tabletler, bombalar, enjeksiyonlar, hiçbir şey işe yaramadı. İltihaplanma belirteçleri tavan yapmıştı. CKP, homosistein, hepsi yükseltilmiş. 6 hafta karbonat kullanımıyla bunların hepsi azaldı. Ama en önemlisi fonksiyonlarını yeniden kazandı. Artık haplara ihtiyacım yok dedi bana. Vücudum tekrar çalışmaya başladı.
İşte araştırmanın ortaya koyduğu sonuçlar: karbonat, dalağın M2 makrofaj adı verilen iltihap giderici hücreler üretmesini sağlar. Bu hücreler kan dolaşımında dolaşarak damar duvarlarını onarırlar. Hasarlı plak temizlenir ve nitrik oksitin üretildiği hassas endotel tabakası onarılır. Bu, hasarlı otoyolları onarmak için bir tamir ekibi göndermek gibi bir şey. Onarımın ardından trafik tekrar rahat bir şekilde akmaya başlayacak. Dördüncü fayda, nitrik oksit üretiminin doğal olarak yeniden sağlanması. Bu, oyunun kurallarını değiştirecek bir gelişme. Nitrik oksit erkek performansının ana molekülüdür. Her ereksiyonun işaretidir. Heyecanın her anından, kan akışındaki her artıştan, 60 yaşından sonra vücut 30 yaşına göre %75 daha az üretim yapar. Bu bir iniş değil, bu bir çöküş. 66 yaşındaki Victor bunu çok güzel anlatıyor. Sanki vücudum uyarılmanın dilini unutmuş gibi. Arzu oradaydı, ekip oradaydı. Ama o kritik nitrik oksit sinyali gitmişti. Sodyum bikarbonat nitrik oksit içermez. Ancak vücudunuzun onu doğal yollarla tekrar üretmesi için mükemmel bir ortam yaratır. Mekanizması zarif. Sodyum bikarbonat kanı alkalize ederek ve iltihabı azaltarak nitrik oksit oluşturan enzimi korur. Endotelyal nitrik oksit sentaz, ENOS. ENOS düzgün çalıştığında ereksiyonlar doğal olarak gerçekleşir, kendiliğinden, eskiden olduğu gibi. Ama size kimsenin söylemediği bir şey var. ENOS'un çalışabilmesi için belirli yardımcı faktörlere ihtiyacı var. Futbol, kalmodulina, tetrahidrobiopterina. Asidik ortamda bu yardımcı faktörler düzgün bir şekilde bağlanamazlar. Enzim orada öylece duruyor, işe yaramıyor. Paslı bir kilitte dönmeyen anahtar gibi. Karbonat o kilidi temizler, anahtarın dönmesini sağlar. Sihrin gerçekleşmesine izin verin. Beşinci fayda, gençliği geri kazandıran böbrek ve karaciğer detoksu. Kimsenin konuşmadığı bir şey var. 60 yaşından sonra detoks sistemleri yavaşlıyor. Karaciğer sıkıntıda, böbrekler daha fazla çalışır, toksinler birikir, eski hormonlar kalır, atık ürünler birikir. Bütün bunlar cinsel işlevi içeriden yok ediyor. Sodyum bikarbonat her iki organı da nazikçe destekler. Böbreklerde asit yükünü azaltarak filtrasyonu kolaylaştırır. Karaciğere gelince safra akışını iyileştirerek testosterona karşı çıkan eski östrojenin ortadan kaldırılmasına yardımcı olur.
Bu agresif bir detoks değil, daha ziyade nazik bir restorasyondur. 70 yaşındaki George beklenmedik bir şey fark etti. Sadece ereksiyonlarım daha iyi değil, her şey daha iyi, daha fazla enerji, daha net düşünme, daha derin uyku, sanki biri motorumu temizlemiş gibi, dedi. İşte tam da böyle oldu. Vücut atıklarını doğru şekilde ortadan kaldırabildiğinde her şey düzelir. Performans dahil. Johns Hopkins Üniversitesi'nden yapılan araştırma gösteriyor ki hafif böbrek stresinin bile erektil disfonksiyon riskini %300 oranında artırdığı belirtiliyor. Çünkü böbrekler kan basıncını düzenler, hormonları filtreler ve elektrolit dengesini sağlar. Tüm bunlar ereksiyon için çok önemlidir. Yapılan araştırmalara göre sodyum bikarbonat böbreklerin iş yükünü %40'a kadar azaltıyor. Bu, böbreklerinizin iyileşirken onlara tatil vermek gibi bir şey. Eğer sizin için en önemli şey enerji ve canlılıksa yorumlara enerji yazın. Sert ereksiyonları korumaktan bahsediyorsanız güç yazın. Bu, sizin özel ihtiyaçlarınıza göre uyarlanmış içerik oluşturmama yardımcı olur. Altıncı fayda, performansı koruyan kan şekeri kontrolü. 60 yaşından sonra kan şekeri gizli düşmanınız haline gelir. Diyabet hastası olmasanız bile kan şekerinin yükselmesi ereksiyonları bozabilir, damarlara zarar verirler, iltihaplanmaya neden olurlar, testosteron seviyesini düşürürler. Çoğu erkek bu bağlantıyı asla kurmaz. 66 yaşındaki William diyabet hastası değildi. Ancak yemeklerden sonra kan şekeri seviyesi yükseliyordu ve her zirve saatlerce süren zayıf dolaşım anlamına geliyordu. Kötü cevap, zayıf performans. Sodyum bikarbonat insülin duyarlılığını iyileştirerek kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur. Çok gösterişli bir şekilde değil ama yıkıcı dalgalanmalardan kaçınmaya yetecek kadar. Aradaki fark çok derindi. Akşam yemeğimi yiyip sonrasında sahneye çıkabiliyorum dedi bana. 60 yaş üstü erkekler için bu özgürlük demektir. İşte onur budur. Hayat bu işte. İleri glikasyon son ürünleri veya AGE'ler aşağıdaki durumlarda oluşur. Kan şekeri yükselmeleri kan proteinlerine bağlanır. Bu AGE'ler adeta damarları içeriden karamelize ediyor, onları katılaştırıyorlar. Kırılgan, duyarsız, karbonat oluşumunu önlemeye yardımcı olur pH'ı sabit tutarak ve daha iyi glikoz metabolizmasını teşvik ederek AGE'nin azaltılması moleküler düzeyde bir korumadır. Yedinci fayda, hormonlar olmadan testosteron optimizasyonu.
İşte 60 yaşından sonra testosteron hakkındaki gerçek. Sorun genellikle ne kadarına sahip olduğunuz değil, vücudunuzun onu kullanıp kullanamadığıdır. Asidik kan, iltihaplanma, kan dolaşımı zayıf. Tüm bu etkenler testosteronun düzgün çalışmasını engeller. 64 yaşındaki Richard'ın testosteron seviyesi iyiydi. 500 nanogram bölü desilitre tamamen normal. Ama testosteronunun sıfır olduğunu hissediyordu. Güç yok, güçsüz, cevapsız. Sorun, testosteron reseptörleri duyarsızdı, iltihaplı, cevapsız. Sodyum bikarbonat, asitliği ve iltihabı azaltarak reseptörlerin duyarlılığının geri kazanılmasına yardımcı olur. Testosteron tekrar çalışmaya başladı. Hap yok, enjeksiyon yok, hiçbir yan etkisi yoktur. 8. fayda, performansı artıran mitokondriyal enerji. Penisin içinde bulunan düz kas hücreleri ve kanı hapsedip ereksiyonu sürdürebilmeleri için çok büyük miktarda enerjiye ihtiyaç duyarlar. Bu enerji mitokondrilerden geliyor. 60 yaşından sonra mitokondriyal fonksiyon %50'ye kadar azalır. Cep telefonlarının pilleri bitiyor. Sodyum bikarbonat mitokondriyal fonksiyonun geri kazanılmasına yardımcı olur. Laktik asit birikimi daha iyi bir pH ortamı yaratır. Enerji üretimini teşvik eder. Bu, eski pilleri yenileriyle değiştirmek gibi bir şey. 68 yaşındaki Thomas bunu çok güzel anlatıyor. Sadece ereksiyon olamıyorum, onu saklayabilirim. Sanki yine 40 yaşındayım. İşte bu mitokondriyal enerjidir. İşte hücresel gençlik. Ulusal Yaşlanma Enstitüsü'nün çalışmaları şunu gösteriyor. Hücrelerin enerji birimi olan ATP'nin mitokondriyal üretimi pH optimize edildiğinde %35 oranında artar. Düz kas fonksiyonu için bu, kısa tepki ile sürdürülebilir performans arasındaki farktır.